Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte PES iki bin yirmi videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Ben de kırmızıyı değilim. Ben mor.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın Rüzgar?
Evet heyecanlıyım.
Bize siyah top çıkaracağına emin misin?
Evet eminim.
İnşallah gerçekten de siyah top çıkartırsın. Gel buraya bakayım. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim Rüzgar? Bu kim?
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Bilmiyor musun? Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam, bilmiyorsan bilme, bana ne. Bu kim? Bak bunu biliyorsun.
Messi.
Evet, aferin. Hadi oynamaya basalım. Gel gel gel.
Tavuk makarna.
Arkadaşlar bu arada bana bug oldu mu bilmiyorum ama bakın. Şimdi bu ekran çıktı ya, en aşağıya gittim, bana üç yüz tane MyClub parası verdi bedavaya. Yani bayağı bug'a girdi zannettim. Siz de öyle yaparsanız belki çıkar. Yani öyle gezerseniz belki çıkar. Gel gel. Aferin, bastın.
Tavuk makarna.
Şimdi bana adam al. Adam al. Bas. Bastın, aferin. Kim geliyor? Ben bakmıyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen de ekrana geç. Heh, böyle dur. Ben de bakmıyorum.
Abi nasıl yaptım?
Ne? Oo, siyah top! Arkadaşlar gel gel gel. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Abi kim bu? Kim kim kim? Kim bu? Kim kim? Adı ne? Adı ne? Oyun. O Iniesta.
O neyse.
Süper.
Çıktı bize, evet.
Iniesta çıktı. Iniesta.
Çıkmıştı bize zaten.
Gene bir tane aç top. Hadi gene aç top. Basma basma basma.
Kendisi açılsın diye bastım.
Basıyorum. Bakmıyorum, tamam mı? Yok ya, bakayım ya. Bir kere de bakabilir miyim? Tam baktım. Bıy. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz.
Ee,
Simon galiba bu. Simon mu? Evet, Simon çıktı.
evet limon çıktı. Zaten bir de limon vardı.
Yok yoktu. Hadi gene aç bakayım.
Kendisi açılır.
Bak. Bu top sevip de kavuşamayanlara gelsin. Bu top isteyenlere gelsin. Bakmıyorum.
O bir yaptı.
Ne? Ne? Aa, gene siyah top. Gene siyah top. Sevip de kavuşamayanlara bu gelsin işte. Sevip de kavuşamayanlara bu gelsin.
Bakalım ne bu? Bakayım.
Suarez!
Suarez!
Loy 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 loy. Oo, Suarez. Hadi kapat. Abi Suarez çıktı be.
Evet Suarez çıktı abi be.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
Başka da MyClub paramız kalmadı. yirmi kaldı, yüz kalmadı. O yüzden geçiyoruz burayı da. Abi şaka mısın sen bana?
Evet.
Yani Messi'yi de çıkartırsan oha diyeceğim artık.
Değil.
Messi'yi de çıkartırsan oha diyeceğim. Şaka mı bu bana?
Evet, ben de diyeceğim.
Tamam <laughs> sen de dersin. Hadi. Ay dur geriye gidelim. Ee, karakterlerimizi koymadık daha. Orada başarılardan ödül varmış, onu alalım. Rüzgar sen neden kamerada kafanı gözüktürmüyorsun?
Ben bir tane
Rahat değil misin?
gözüktürüyorum.
Tamam gel o zaman geç. Heh bak böyle gözüktürüyorsun.
La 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 la.
Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Heh. Ya Rüzgar bu tarafa geç. Bu tarafa Rüzgar. Bak bu tarafa. Geç heh böyle dur. İkimiz de gözüküyoruz değil mi?
Sen yeşildesin, ben de kırmızıdayım.
Abi proyuz biz.
Evet. Öpeceğim seni.
Proyuz. Öp. Ben de seni öpeyim.
Ama yanaklar öpülür, ağızlar öpülmez, diller öpülmez. O zaman e, mikroplar gelir, koronavirüsler gelir.
Evet. Evet, koronavirüsler gelir. Arkadaşlar. Rüzgar sen evinde ne yapıyorsun? Bu arada ikimiz aynı evdeyiz. Ne yaptığını biliyorum ama. Arkadaşlar. Süperiz ya.
Bak ben secretary olarak evimde ne yapıyorum? Oturuyorum, uyuyorum.
Evet, ben de seni yenmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Scary Teacher videoları da gelecek. Hiç merak etmeyin. Geçtiğim bölümler var ama arkadaşlar bir tane bölümü geçemedim. Hani kedi nerede bilmiyorum. Ya, ya kediyi hapse koyacağız ya da kediyi hapisten kurtaracağız bilmiyorum ama yorumlara nasıl geçilir yazın. Onu oyunda oynadığımda geçemediğimi de gösteririm. Siz de yorumlara yazın nasıl kazanılıyor. Ben bilmiyorum, siz biliyorsanız.
Abi bana öğretir misin?
Gel.
Titrek Nature'ı kazan.
Öğretirim. Ben de bilmiyorum. Gel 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 aşağı. Ay ya eğil. Eğil eğil. Heh, böyle gözük.
Neden Titrek Nature'ı kazanamıyorum?
Ben de bilmiyorum. Neyse. Hadi.
Ama yemeğini bozabiliyorum. Ona tuz koyabiliyorum.
Aferin o zaman sana. Yemeğini bozabiliyormuş. Ona tuz koy. Ay. Ona tuz koyabiliyormuş arkadaşlar. Aferin o zaman ona. Çak.
Onun mutfağına da gidebiliyorum.
Aferin.
Ve onu e, sopayla dövemiyorum. Çünkü o ölmez.
Evet, çünkü o ölmez.
O zaman bizim oyun...
Ben bir kere Scary Teacher'ın kafasına pasta atmıştım.
Onun da kafası böyle masmavi olmuştu.
Ben de onu ya
Hadi hadi odaklanalım.
ben de onu yakalamaya çalışmıştım, yakalayamamıştım.
Hadi hadi odaklanalım hadi hadi. Juventus Uygar Eren derece altı yüz altı. Ne yapıyorsun?
altı yüz altı.
Gel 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 gel.
Kafamdan kafam kaşınıyor.
Olsun bir şey olmaz. Kaşıyım mı?
Evet kaşıyor.
Geçti mi kaşıması?
Evet geçti.
O zaman tamam kaşımayayım.
Yo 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 yo.
Arkadaşlar.
Yo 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 yo. Yo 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 yo.
O Suarez. La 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 la.
Yo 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 yo. Yo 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 yo.
O Suarez. Gel.
Ya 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 ya.
Gel. Gel Rüzgar gel gel.
Hey, başım döndü, başım döndü, başım döndü.
Hadi gel gel. Başı dönmüş.
Başım döndü.
Rüzgar hadi gel, tamam tamam şaka yapma. Dur başını düzelteyim ver.
Başım döndü. Düzeltemez.
Bak ama dur bak öyle yaparsan gene başın döner. Dur böyle he. Dur başın dönmez. Ne çıkardın sen? Sen abiye ne çıkardın?
Ne?
Sen abiye ne çıkardın sen?
Bilmiyorum.
Abiye ne çıkardın sen? Abiye ne çıktı abi?
Bilmiyorum abi. Suarez.
Ve ne çıktı?
Git.
Neden gideyim, bu benim videom. Hadi hadi başlıyoruz başlıyoruz. Hadi hadi gel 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 gel. Rüzgar gel. Maça başladık. Simon'a güzel bir pas, Simon'dan Suarez, Suarez'den Maradona, Maradona. Maradona o nasıl bir yakalayış ya. Öf. Ne yapıyorsun?
Parmağıma.
Düdüt yapsana bak şöyle. Düdüt. Bak düdük yap böyle.
Düdük. Düdük.
Hadi gel gel izle. Aha. Hadi. İşte budur. Offside attılar.
Düdük. Düdük.
İşte budur.
Düdük.
Offside attılar.
Düdük. Böyle mi abi?
Evet öyle. Hadi şimdi gel izle maçı. Inaki pena tutmasın abi. Pena mıydı? Evet pena tutmasın. Ya hep illa o tutacak. Neyse tamam tutsun tutuyorsa. Verdik pası Giorza Giorza. Giorza'dan güzel bir pas Maradona'ya.
Hey neden acıtıyor parmağımı? Çünkü tırnağım uzamış.
Maradona'dan güzel bir pas Simon'a. Ee, evet hadi hadi gel. Hadi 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 kazanacağız.
Ananı.
Hadi. Hadi bay bay Rüzgar. Sonra gel tamam mı?
Aman.
Hadi bay bay. Arkadaşlar gitti. Birazdan gelecek galiba. Ben de o sıra oynayayım. Sizinle birlikte inşallah bu maçta bir gol atarız. Karakteri de alırız. Bir gol. Offside attılar. Offside attılar. Offside attılar. Yo yeah.
Inaki Pena gene güzel bir vuruşuyla kime pas veriyor? Adı kim bunun? Maotoma bilmem ne, okuyamadım. Hadi be. Hadi hadi hadi. Dışarı gitti. Top bizde. Arkadaşlar tacı kullananı değiştirelim arkadaşlar. Iniesta olsun, Iniesta. Ay gözüm acıdı.
Benim de acıdı.
Arkadaşlar maçı durdurdu. Duraklatma menüsü. yüz yirmi saniye, iki dakika deme be. iki dakika bekleyeceğiz biz böyle ya. Öf ya. iki dakika ne be ya. Direkt maça geçelim. <laughs> Ağlama ağlama, şaka yaptım. Hadi gel.
Şaka yaptım ben de.
Biz, neyse hadi takım şeyimizi değiştirelim. Bu arada ee, neydi?
Gözüm acıdı birden baktım.
Abi PES çok saçma bir şey yapmamış mı? Yani biri duraklatınca bak. Bazı maçlarda oluyor galiba, bilmiyorum ama bakın. Biri oyunu duraklatınca ne oluyor biliyor musunuz? Gel Rüzgar. Gel.
Şimdi kazanım kaldı.
Biri oyunu duraklatınca iki dakika bekliyor. Bu çok saçma değil mi?
Hadi bak. Bir saklanayım, saklanayım sonra geleyim.
Bari bir dakika ya. Tamam saklan gel.
Da.
Aa buradaymış, korktum ya. Sen beni korkutuyorsun hep ya. Siyah toplarımızı da koyduk.
Ben saklanayım sonra. Of canım sıkıldı, tamam mı?
Evet. Tamam.
Ne şimdi?
Hı?
Ne şimdi?
Acaba Rüzgar nerede? Ay korktum. Hadi gel şimdi Rüzgar. Şimdi oynuyoruz. kırk yedi, kırk altı, kırk beş sen de say. kırk üç, ay kırk üç. Saymayalım saymayalım. Abi sen bana şaka yapıyorsun değil mi? Şaka mı bu? Şaka değil mi?
Hayır.
Şaka. Şaka mı yapıyorsun? O zaman gerçekten Suarez çıktı bana ya. Abi şaka mı? Iniesta ve Suarez iki siyah top. iki ya.
Dur.
iki, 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 iki. Gel hadi gel gel.
Ay ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
<laughs> Hadi gel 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 gel. Oo, bir, iki, üç.
O.
Gamer Uygar Pro. Biz proyuz. Değil mi?
Evet.
Bizim kanal pro. Benim kanal pro.
Evet, senin kanalın.
Sen bir kere Batman videosu mu çekmiştin? Süper kahramanlar videosu.
Evet.
Hadi gel başlıyoruz ve başlıyor oyun. İki dakika geçti ve oyun başlıyor. İşte budur. Burnumu da koydum buraya böyle.
Ben de koyacağım.
Tamam sen de koy. Hı. Hadi hadi şimdi geç.
Burnumu koydum.
Suarez'den, Suarez'den güzel bir... Suarez'den aldılar. Acaba Rüzgar nerede?
Ah!
Ay korktum. Hadi gel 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 gel. Şimdi de yeter bak. Artık da yapma, tamam mı? İnşallah abi maçı kazanır değil mi? İnanıyor musun? Abi maçı kazanabilir mi? Abi bu oyunu kazanabilir mi? Ha? Bir tane gol atabilir mi? Kazanmama kazanmama gerek yok. Çünkü kazanmasam da bir gol atmam lazım. Bir gol atarsam çünkü şu oluyor. Hadi güzel bir gol at. Ya gitti top arkadaşlar ya.
Hadi. Evet gitti.
Neyse hadi. İzle izle. Gol atacağız mı? Gol atacağız mı?
Evet atacağız atacağız.
İnanıyor musun? Atacağız mı? Atacağız mı?
Atacağız atacağız.
Giorza'dan güzel bir pas geliyor Suarez'e. Suarez verdiği Iago Aspas. Iago Aspas Suarez. Suarez verdiği Iniesta. Iniesta'dan gitti gene so. Gene top gitti. Dışarıya gitme. Dışarıya gitme. Gitti. Ama sen izlemiyorsun. Aha aha. Arthur. Da, Giorza Giorza. Abi kapamadık. Gol atma. Gol atmayın. Gol atmayın. Gol atamadılar ha. Abi o nasıl bir kapmaydı yalnız. Hadi be. Attık topu dışarıya ya.
Evet.
Neyse neyse. Bir şey olmaz. Hadi gel.
Benim çişim geldi, yapacağım geleceğim.
Kazanıyoruz arkadaşlar. Hadi kazanalım bu maçı da. Bu maçı kazanacağız. Bu maçı bir gol atacağız. Bu maçta bir gol atarız inşallah. Bu maç bizim olacak. Bir gol atacağız. Berabere kalsa da ya da onlar kazansa da bir şey olmaz. Bir gol atacağıma inanıyorum. Hadi atarım ben bir gol. Hadi hala atamadım. sıfır sıfır devam ediyor maç. Hadi Giorza, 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 Giorza. Verdi pası. Kim adı? Suarez'e verdi pası. Suarez'den Iago Aspas'a güzel bir pas. Suarez gene aldı verdi. Iniesta. Iniesta'dan güzel bir pas gidiyor Suarez'e. Ve Suarez gol mü? Abi Annan nasıl bir kaleciymiş be. Süper tutuyor hep ya. Aslında bir kere tuttu ama neyse. Badiashile aldı. Iago Aspas kaptı verdi. Hadi be, Suarez kapamadı. Maç günü bir ve devre arasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. İşte budur. Rakip bekleniyor diyor. İkinci yarıya basa, bastık. Bekleyelim böyle. Rakip de bekliyor herhalde. Yani rakip bekliyoruz. Onun da ikinci yarıya başlamasını bekliyoruz. Galiba takım yönetimini değiştiriyor. Ya da kamera ayarlarını değiştiriyor. Bilmiyorum. İşte başlıyoruz. O da başlaya bastı ve başlıyoruz. Kazanacağım bu maçı. Bu maç benim olacak. Kazanamasam da bir gol atacağım. İnanıyorum kendime. Hadi, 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 hadi. Rüzgar bu arada geldin. Geç, geç yanıma. Giorza, Giorza'dan güzel bir pas. Iniesta, Iniesta, Iniesta. Verdi Iniesta. Suarez ama Suarez yakalayamıyor.
Dur annemi söyleyip geliyorum. Ben annemi söyleyip geliyorum.
Tamam.
Şimdi hemen hemen gidiyoruz. Verdi Suarez, hadi. Gol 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 gol. Ama Annan nasıl bir kaleciymiş be. Annan sen nasıl bir kalecisin ya. Kardeşim gel Rüzgar gel. Rüzgar hadi gol hadi gol. Gol!
La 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 la.
Suarez gol attı.
Abi bizi de gol attı. La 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 la.
Böyle yap Rüzgar.
Abi bizi la la.
Ya böyle yap Rüzgar.
La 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 la.
Sen de böyle yap.
Ma.
Süper bir gol attık. Devam ediyoruz. Hadi hadi hadi. Iniesta. Hadi Iniesta'dan gitti. Gol atamayacağız ya. Onlar gol atmasın. Gol atmayın, gol atmayın. Ne oldu? Eğle- heyecanlandın mı? Hadi be. Top onlara gitti. Hayır gol atamazsınız. Gol atamazsınız. Gol mü? Hayır. Ay, yes. İşte budur, uzaklaştırdık. Gel gel. Aa, Rüzgar nerede? Ben göremiyorum. Nerede? Korktum ya. Hadi gel şimdi. Gel bir daha da öyle yapma, tamam mı canım kardeşim? Hadi biz kazanacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Okey mi?
Ama yatınca yapacağız.
Biz kazanırız değil mi?
Yatınca yapacağız.
Ses ol, ses ol. Hadi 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 kazanalım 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 kazanalım. Ay olmadı. Aa olmuyor. Alamadık. Hadi hadi. Attık topu oraya, Suarez kaptı verdi. Güzel bir pas Iniesta'ya.
Oh, oh, oh.
Rüzgar düştü.
Tamam.
Iago Aspas'tan güzel bir pas. Kavarek bilmem ne işte, hız, hızlı geçtiği için okuyamadım. Gel Rüzgar. Bakayoko. Ee, Kre, Kre, Craig Veria diyeceğim. Hayır, hayır gol atmayın. Hayır gol yok, gol yok.
Gol yok.
Yes. Inaki Pena Pro. Turuncu top olsa bile Inaki Pena adamdır adam. Geç yanıma, öbür yanıma geç. Öbür yanıma geç, öbür yanıma. Geç öbür yanıma. Dijon, Dijon, Dijon'dan güzel bir pas.
Bir yandan güzel diyor.
Iniesta, Iniesta, Iniesta. Iniesta'm verdi. Suarez, Suarez'den güzel bir pas. Gyorza'ya. Gyorza.
Gol geldi.
Aba be, öf be. Gel. Hadi kazanalım. üç, iki, bir. Gamer Uygar Pro. Hadi kazanacağız. Hadi, hadi, hadi. Kazanacağız değil mi? Kazanacağız değil mi? Çak hadi. Çak, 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 çak. Çak. Bir sürü çak, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Hadi kazanacağız, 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 kazanacağız. Hadi kazanacağız, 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 kazanacağız. Ya gol attılar.
Ya gol attılar.
<laughs> Gol attılar. Olsun bir şey olmaz. Olsun bir şey olmaz. Biz Rüzgar bir şey olmaz. Biz bir tane gol attık. O yüzden bize adam gelecek, bir şey olmaz.
Şaka yaptım, ağlamıyorum.
Bir şey olmaz. Aferin, ağlamıyorsunuz. Çünkü bebe erkekler ağlamaz. Erkekler produr. Gel hadi.
Evet, erkekler pro.
Gel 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 gel. Ee, oh. Badiashile. Gel Rüzgar. Ay Rüzgar.
Rüzgar korkutma beni, korkuyorum ya. Hadi gel gel. Diyoruz ha.
Diyor da.
Ah bir ba, ve maç günü bir bire. Bir maç günü bir. Bir bir maç bitiyor, doksan dakika. Sona erdi. Ve berabere bitiyor bu maçta.
Abi siz yirmi yedide kendinizi bulacağız, tamam mı?
Tamam ama ben bilmiyorum. İnşallah bulabiliriz. Hadi şimdi. Sen ne yap? Neyse ama tamam tamam. Bu neden uzun bekledi? Neyse arkadaşlar hadi bekleyelim. Mutlaka açılır bence. Arkadaşlar ama yani o nasıl goldü? O nasıl? Hmm. O nasıl iki tane siyah toptu? doksan dakika bitiyor ve ileriye basıyoruz bu maçta bizim değil mi? Şaka. Ya düşmüş ya, şeyimiz düşmüş. Adını unuttum da.
Neyimiz?
Bir şey yok, bir şey yok.
Şeyimiz düşman.
Yok yok bir şeyimiz düşmemiş. Ben yanlış görmüşüm, yanlış. Şimdi bir tane adam alacağız, tamam mı?
Evet tamam.
Adam alacağız, tamam mı?
Tamam.
Adam. Ama Rüzgar yaslanma. Çünkü o zaman ben gidiyorum kameradan. Gel gel. Heh, böyle dur, böyle çok süper oldu. Arkadaşlar hadi al bakayım karakteri. Şimdi bak dur bekle bekle. Dur şimdi alma. Heh, ben buraya basıyorum. İlk önce şu hediyemizi al. Aa sen alıyorsun bu arada, yanlış söyledim, al hadi. Aferin. Şaka yapıyorum, ben aldım. Hadi şimdi sen al ama. Şimdi sen adamları al, tamam mı? Al, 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 al. Hadi. İlk önce ben şu hediyemizi alalım. Şu e, kulüp. My Kulüp şeyi verecek herhalde. Evet, My Kulüp şeyi verdi. Hadi karakteri al. Karakteri al. Karakteri al. Hadi. Şimdi heh. Bastın, gene bas. Bastın. Şimdi no- normale basacaksın. Çünkü bir My Kulüp paramız yok. Şimdi de buna bas. Aferin. Kim geliyor? Hayır, yanlışa bastın. Oraya değil. Rüzgar bak. Bak gene aynı yere bastın. Rüzgar, My Kulüp paramız yok bak. Rüzgar. G P'ye basacaksın, G P'ye. Gel geç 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 geç. Heh, G P'ye bastın, aferin. Ve bas. Hadi kim geliyor? Sevip de kavuşamayanlara bir oyuncu daha çıksın. Kim geliyor? Bakmıyorum.
Abi göz. Şak.
Huy. Abi sevip de kavuşamayanlara ikinci oyuncu da bu çıkar mı be? Neyse, sevip de kavuşamayanlara Suarez çıkar derim. İnşallah Suarez çıkar.
Abi parmağım işte.
Neyse hadi gel. Gel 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 gel.
Ama bir şey olmaz.
Evet bir şey olmaz. Hadi gel.
Anneme söyleyeyim.
Yo ye, oh ye. Aa, keşke Box Draw'dan şey alsaydık. Belki Messi'ye çıkma şansımız olurdu belki. Yüksekti. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İlk önce ben şuradan şey yapayım. Asya, Okyanusya. Anlaş diyelim. Anlaş.
Ve al Rüzgar gitti kardeşim. Hemen anlaşa basıyorum ve kim geliyor, kim geliyor? Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Ha sen de mi geldin? Hadi kim geldi söyle. Ne top geldi?
Siyah değil, turuncu.
Siyah top değil ya. Olsun, bir şey olmaz. Bunu sevenler varsa inşallah.
Olsun bir şey olmaz.
Gel gel gel. Toyokawa. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Ayakkabıymış.
Başka bir gün gene PES iki bin yirmi tarzı oyunlar oynayacağız. Scary Teacher gibi mesela. Bugünlük videomuz bu kadar. Başka bir gün gene kardeşimle video çekeceğim. Bye bye. Sonraki videolarda hoşçakalın.
Evet, bay bay.
Abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın. Bye bye.
Şimdi kapatalım.
Hoşçakalın.